On bir ayın sultanıdır Ramazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. On bir ayın sultanıdır Ramazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Kötü işin kaytanıdır Ramazan. Kötü işin kaytanıdır Ramazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Her bereket bu ayda var ay kardeş. Akşam olur yemekleri say kardeş. Her bereket bu ayda var ay kardeş. Akşam olur yemekleri say kardeş. Oruç olmayan halına vay kardeş. Oruç olmayan halına vay kardeş. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Allah vermiş sana güzel bu ayı, hayır bereket doldur sana odayı. Allah vermiş sana güzel bu ayı, hayır bereket doldur sana odayı. Salavat ver her dem çağır Hudayı, salavat ver her dem çağır Mevla'yı. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ramazan ayı bize çok uzanır. Doğru orucu olan cennet kazanır. Ramazan ayı bize çok uzanır. Doğru oruç olan cennet kazanır. Hürri kızları yolunda bezenir. Hürri kızları yolunda bezenir. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan.
Bu Ramazan ayı güzel bir aydır. Müminlere oruç olmak kolaydır. Bu Ramazan ayı güzel bir aydır. Müminlere oruç olmak kolaydır. İmansızlar diğer bize olaydır. İmansızlar diğer bize olaydır. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Allah'ın nimetine bak şükreyle, Ramazan geceleri kalk zikreyle. Allah'ın nimetine bak şükreyle, Ramazan geceleri kalk zikreyle. Sadık diğer biraz düşün fikreyle, Sadık diğer biraz düşün fikreyle. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Ay Müslüman gel bu ayda hayır kazan. Cenneti Firdevs'te sene yer kazan. Bin aydan şişme kardeş, bin aydan bu ayda bir gece var. Bu ayda bir gece var. Hayır çoktur bin aydan, bin aydan.